Ee, arkadaşlar iyi akşamlar. Konuşmak istemiyorduk ama e, bence bu bir, bir milat olmalı. Yani e, Türk futbol hakemliği e, bu tarz yönetimlerle kurtulamaz. Önce şunu söylemek lazım. Kazım Can'a biliyorsunuz bir çakmak atıldı ve bir santim aşağıya gelirse gözü kör olacaktı. Mutlaka emniyetin e, altmış iki yirmi ikiden o kişiyi bulup gerekli cezayı vermesini biz istiyoruz. Hakeme geldiğimizde bu hakem M H K tarafından mı kullanıyor, federasyon tarafından mı kullanıyor, birileri tarafından kullanılıyor. Çok kötü hakem. E, FIFA kokartı olması gereken bir hakem yerine böyle bir hakemi bu maça veriyorlar. İkinci yarı oynatmamak üzere, Galatasaray'ı oynatmamak üzere kuruluydu. Barış Alper'in birinci devrenin son dakikasındaki penaltısını dönüp bakmadı bile. Herhalde tamamen aklında e, ne şiş yansın ne kebap bir beraberlik hayali vardı herhalde. E, insanların emeklerine yazık etti. Saray'a yapılan bir pozisyon var. Net kırmızı. Dönüp bakmadı bile. Ee, biliyorsunuz Arda kardeşlerin hakemliği Trabzon'daki bir pozisyondan dolayı bitirildi. Beşiktaş maçında sanırım Sallai'nin gittiği pozisyondu. Aynı pozisyonda oyunu durdurdu. Bu kadar berbat bir hakem. Bu kadar berbat bir hakem böyle bir maça verilerek ödüllendirildi. Yazıklar olsun. Gerçekten ee, ortada bir tiyatro oynanıyor ve biz de bu tiyatroyu seyrediyoruz. Biz Galatasaray olarak bu tiyatroyu seyretmeyeceğiz arkadaşlar. Takipçisiyiz, sonuna kadar takipçisiyiz, sonuna kadar takipçisiyiz. Bunu unutmayın. Aklınıza yazın, kazıyın. Galatasaray her türlü adaletsizliğin karşısındadır. Biz doksan beşinci dakikada o golü yemeyip kazansaydık da aynı şeyi söyleyecektik. Biz bugün berabere kaldığımız için üzüntülüyüz ama böyle bir berbat yönetime daha çok üzüntülüyüz. Federasyon ya buna önlem alacak ya e, ligin sonuna kadar bu tip röportajlar devam edecek.
Sayın Öztürk, herhangi bir hamle yapmayı düşünüyor musunuz?
Saygılarımla.
Federasyona gitmek gibi veya farklı bir durum.
E, şu an Galatasaray adına gerekli açıklamayı yaptım. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.